İnsan neye şükredebilir? İnsanın şükürde gücü neye yeter yahu? Şükürde insanın gücü neye yeter? Şu dille damağın, şu dille beynin şeyine bak sen, yani e, anlaşma süratine bak. Beyinde teşekkül eden şey anında ciğerlerden, havadan, boğazdan, bilmem kaç boğumdan çıkıyor ve dilinde manasını ifade ediyor. Bu nasıl bir iştir? Bunun sen şükrünü nasıl eda edersin? O şükre tekrar şükür, o şükre tekrar şükür. Ve anlayacağız ki şükürde gücümüz yok, takatımız yok. Allah'ım sen nasıl isen ben sana öyle sana şükrediyorum. Rabbim sen nasıl isen ben sana öyle şükrediyorum. Benim şükrüm kafi gelmiyor bu işe. O zaman şükretmiş oluyoruz işte. Aczimizi anlarsak o zaman şükretmiş oluyoruz.